Buffett'ı halka arzlardan uzak tutan üç sebebi biliyor musunuz? Fırsatları neden kaçırdı, yoksa onlar gerçekten fırsat değil miydi? Halka arz kapısı Buffett'a hep açıktı ama o nadiren içeri girdi. Birçok yatırımcı için halka arzlar, yeni bir şirketin en ucuz haliyle pazara girdiği, büyük fırsatların ortaya çıktığı anlar olarak görüldü. Ama Buffett için bu düşünce neredeyse tersiydi. Bir şirket sana satılıyorsa dikkatli ol, birileri senden akıllı olabilir derdi. Buffett hayatı boyunca yüzlerce büyük halka arz fırsatını gördü ama sadece birkaçına girdi. Onlar da istisna niteliğindeydi. Örneğin Ford Motor'un bin dokuz yüz elli altı halka arzı, Google'ın iki bin dörtteki halka arzı, Facebook'un iki bin on iki listelenmesi hiçbiri portföyünde yer almadı. Halka arzlara mesafeliydi. Zeka değil, sistem güvenliği öncelikli tercihiydi. Buffett'ın halka arzlardan uzak durmasının üç temel nedeni vardı. Satıcı ile alıcının bilgi asimetrisi. Halka arz süreçlerinde genellikle şirketin mevcut sahipleri, yatırımcılardan daha fazla bilgiye sahipti. Buffett, bana tam şeffaflık sunulmayan hiçbir işe girmem prensibiyle bu tür asimetrik ortamlardan uzak durdu. Fiyatın değil, talebin belirleyici olması önceliğiydi. Halka arz fiyatlamaları çoğunlukla arz-talep dengesine göre belirlenirdi. Yani şirketin gerçek değeri değil, piyasanın o anki coşkusu fiyatı oluştururdu. Bu da Buffett'ın fiyat, ödediğin şeydir, değer ise aldığın şeydir, felsefesiyle çelişiyordu. Yüzeysel veri ve sınırlı geçmiş. Yeni halka arz edilen şirketlerin çoğunda üç beş yıllık sınırlı veri bulunurdu. Buffett ise en az on yıllık geçmiş performansa, yönetim kültürüne ve ekonomik çevrimlere bakarak karar verdi. Buffett'ın gözünde gerçek değer zamanla ortaya çıkardı. Buffett, en iyi şirketler halka arzdan sonra birkaç yıl içinde kendini belli eder derdi. Onun yatırım zamanlaması, genellikle heyecanın durulduğu, şirketin ne olduğunun netleştiği dönemlere denk geldi. Ben bir şirketin balayı dönemini değil, evliliğinin ilk krizini görmek isterim demiştir. Bu yaklaşımıyla, moda olan girişimlere değil, kalıcılığı olan modellere yatırım yaptı. O anki heyecanın değil, bilanço ve nakit akışının peşinden gitti. Örneğin Apple'a iki bin yedide değil, iki bin on altıda girdi. iki bin yirmi dörtte de önemli bir kısmını elden çıkardı. iki bin yirmi Snowflake'e yatırımı bir istisnaydı. Buffett'ın halka arzlara karşı tutumunda nadir bir istisna olarak Snowflake yatırımı öne çıkmıştır. iki bin yirmide Berkshire Hathaway, bu bulut yazılım şirketinin halka arzına iki yüz elli milyon dolarla katıldı. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta, bu yatırım Buffett değil, Todd Combs ve Todd Wechsler gibi portföy yöneticileri tarafından yapıldı. Buffett, bu karar için karışmadım ama makul gördüm demiştir. Bu örnek bile, Buffett'ın klasik yatırım alışkanlıklarına ne kadar sadık kaldığını gösterdi. Sonuç olarak, Buffett'ın halka arzlardan uzak duruşu korkaklıktan değil veri güvenliği, şeffaflık ve fiyatlama disiplini arayışından kaynaklandı. O, ilk sahnedeki alkışlarla değil, ikinci perdenin gerçekliğiyle ilgilendi. Bu yüzden, Buffett'ın başarıları, modanın değil mantığın zaman testinden geçmiş şirketlerine dayandı.